Merhaba arkadaşlar, bugün Zooba diye oyun oynuyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar işte. Ha, kamerama çıkmış, <laughs> sesim görmedim. Ha, arkadaşlar oyun açılıyor. Ben de Custom Ahmet daha da zaten oynuyor. Güzel bir oyun. Zooba diye yazarsanız Play Store'a mobil. İnternetli oyun. Ben öbür videoda Kafa Topu 2 demiştim. O da internetli zaten. Arkadaşlar şu an böyle. Gördünüz. İsmim de X Furkan Pro ay X Furkan X Pro X ismim. Arkadaşlar bir oynayalım tek başımıza. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. 2 kişilik, 3 kişilik. Başka yok. 2 ile 3 var. Sesini de duymak istiyorsanız. Sesimi anlarsın diye. Burada birisi var. Düşman. İsmi de var. İsmimiz de yazıyor. Brawl Stars'a benzemişler. Ama güzel bir oyun. Zooba. O, bana göre oynuyor. Çok güzel bir oyun. Bak kapattı. Seni gidi seni. Kaç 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 kaç. Tuşunu almayı unuttum. Arkadaşlar şu attım. Attım. Canım çok az arkadaşlar. Ne yapmalıyım? Can şey. Ha, can şey benim. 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 Uf, her şeyi attım adamın üstüne. Arkadaşlar buralarda gördünüz mü? Gaz geliyor arkadaşlar, alevli olan. Gazdan kaçmalıyız. Çok kolay arkadaşlar. Böyle deneme yapıyorsunuz. Ondan sonra isim istiyor. Ondan sonra hesap açılıyor. Bu kadar. Gece de tilki oyun yaz. Zooba yazın. Z O O B O A. İşte öyle. Denizde olunca yüzülmüyor. Kaçmalıyım şundan. Arkadaşlar şöyle de emoji var. 3 nokta var öyle. Tutturup şöyle elinizle. Aldım. Arkadaşlar gösterince öldürdü. Yabancı birisi öldürdü. Proymuş. Buradan da izliyorsun önce. İyi.
Arkadaşlar kolay zor işte onlar var. Güzel bir oyun. Ya Allah'ım, niye böyle şeyler geliyor? Bekle. Kırmızıya tıklayınca gitti. Şimdi bir tane kutu açalım. Üç elmas verip. Altın bir kutu. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar karakterlerimizi güçlendirelim. <gasps> Ödül al varmış. Dur karakterimizi güçlendirelim şimdi. Önce ödülü alalım. Ödülden inşallah bir şey çıkar. Çıkacak. Hadi çıksın. Zümrüt kutusu. Hadi bir şey çıkıyor gibi. Karakter çıktı. Oo! Karakter çıktı. Zümrüt kutusundan. Bu bizi öldürmüştü yabancı adam o. Vay vay vay. Karakter çıktı. Vay. Buralarda bir yerlerde olmalı. İşte burada kralımız. Dur bekle, şu karakteri güçlendirelim. İşaret istiyor. Çıktı işte bu. Nasılmış deneyelim. 4 seviye yaptık bir. 7 seviyede istiyor. Al üstüne. Evet, bunun seviyesini bitirdik. Şimdi bununla oynayalım. Geldi geldi bu. Arkadaşlar şimdi oyun yükleniyor. Ama nasıl çıktı? Oh yeah. Bir de video da çıktı. Hile de yapmadım. Karakter nasılmış? İlk kez oynadığım için karakterle. He, şurada doluyor zaten. Biliyorum. Ne yapıyor? Ben bir şey anlayamadım karakter. Keşke anlayabilsem.
Ya şu adamı öldüreceğim ama ben karakterden anlasam ya. Ya bir ok bir şey yok mu? El bombası var daha şükür. Hii. Ya Allah. Elinle çekti. Arkadaşlar elinle çekmeymiş. Tamam. Ben de onu elinle çekerim. Hadi öldüreyim adamı. Oktul. Oktul. Adam sen öleceksin. Hadi. Iskaladım. Nerede o adam? Buradasın. Aa, öldün. Silahlarını alalım. Geliyor buradaki adamlar. Buraya geliyor. Kaç. Karakter çok güzel. Geliyorlar. Oo bey. Ya ama oynayamadım tam. Onda da var. Herkeste var. Ama güzel bir karakter. Kutu geldi. Şöyle bazen ne donma oluyor arkadaşlar. Daha 7 dakika olmuş. Güzel bir oyun. Bak bana göre oynayın. 2 elmas vereyim. Arkadaşlar bir maç, iki maç daha atalım. Kapatacağım videoyu. 50 seviye verdim, 2 seviye oldu. Seç. Seçe başlık savaş. Yükleniyor. Ama oyunu zevk aldım. Size göre de zevk aldıysanız. Bak buradan Brawl Stars'taki gibi böyle bir şeyler yolluyorsun. Oraya atınca geliyor buraya. Adam sinirlendi. Başka ne çekebiliyor ki bu? Şşt. Evet.
Gelmiyor ki arkadaşlar şurada. İçeriye girelim bir bakalım. Yoksa kaç şuraya gidelim. Yukarıda da bir bazı kişiler ölüyor. Tilki var şurada. Şurada işte. Adam şurada. Atmıyorum. Hadi git. Arkadaşlar şuradan. Ya niye böyle ölüyorum? Can bunlar önemli. Canım gidiyor. Canım gidiyor canım. 10 dakika oldu. Bir tane daha maç atalım hızlıca. Maç atmasak. Atalım oyundan birazcık zevk alalım. Zaten az, az dakika oldu. İki elmas veriyorum. Sizin için açıyorum. Bir şey mi çıkıyor? Yok artık. Ok mu? Özel bir ok çıktı bana. Tek onu şeyde kullanabiliyoruz. Ha, savaşta. Seçelim. Bir ok, ok da iyi. Hızlıca hazıra bastım. Başka böyle haritalar da var. Ben bu haritada oynamak istedim. Bu harita çok güzel. <laughs> Adam geliyor. Z Z Z Z. Şimdi ben bunları alalım. Oo, dur dur dur. Oo arkadaşlar şurada savaş var. Şimdi vuralım şuna. Ok dolursa. İçerideler. İçerideler. İçerideler.
Oo arkadaşlar, o bilmiyorduk, görünmez zannediyorduk. Görünmezlikmiş basınca. Arkadaşlar, Leon. Arkadaşlar, ama bu karakter efso. Efsanevi çıktı bana. Bu efsanevi çok benziyor. Görünmezlik. <laughs> Ay. Ama güzel. Güzel bir karakter. Ay, böyle hayvanlarda oyun. Ama görünmezliği çok beğendim. Özel gücü de görünmezlikmiş. Size göre nasıl çıktı karakter? Güzel mi? Bir de görünmezliği var. Bir de bazı eşyaları çekiyor. Oku, silah. Aa, şu da geldi. Arkadaşlar, şunu açalım arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar, o zaman bay bay. Hadi like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.